Yes.
Ne yapıyorsun?
Sen var. Ben, beni şöyle tek başıma sal belki yap. Ben yapamam.
Merhaba, my name is Maria, benim adım Maria.
He.
I burn for you.
Ben bir tek alem sevdim, o da sensin, o da sensin.
I love just one man. This you, this you. Thank you, I know.
Ben bir tek sende yandım, eğlendim, delilendim.
I burn for you, right? I am crazy.
It's not this song, you know? <laughs> I understand.
Really?
Which I start to...
Just listen. Me. M. M. Aşkım. M.
Я в дурдоме.
M.
Not bear.
Не бейся.
Yes, me.
Me. Me.
Иди ко мне, моя бешка.
Me. Look. Me.
Бе! Бе!
Me.
Бе!
Lan be.
Бе!
How you got it like bear? It's me.
Бе! It's bear.
Bak me.
Me.
Okay, cow.
What?
Cow sound.
Mumu.
Mumu.
<laughs> Yes.
Mumu.
Yes.
This is Mumu.
Mumu.
Yok. İnek sesini açıyorum şimdi mumu. Bak mı mı
Mumu. Mumu.
Mö.
mı.
O bu resmen mö yani.
Okay, Turkish likes animals. Mm-hmm.
Turkish likes animal.
Turkey, Turkish people like animals.
Look.
<laughs> What you say to us?
Mm-hmm.
Bak look look. Mı.
It will be in your video.
Bak güzel.
Yes.
Hav hav. Hav hav.
Gav gav, come on.
Meydanı bir de gündüz gözüyle görelim. Geçen geceki geldiğimiz aynı meydan Old Town ama gündüz çok daha renkli, çok daha güzel. Sanki bin dokuz yüzlerin başındaymış gibi.
Oye, Mateo, los reyes en, los, los reyes, los reyes en casa de tío Di no te van a traer nada, ¿eh? Como
Evet, yine aynı yere geldik.
Hep her yer kapalı.
Old Town. Polonya'da, Varşova'da. Christmas haftası girdiği için her yer kapalı.
Bir şeyler alamadık. Dün geldik.
Salıya kadar.
Salıya kadar aynen dört gün. Dünkü aldığımız içecekten bulduk. Allah'tan dün çok beğenmiştik. Bugün bugün tekrar aldık.
Tuvalet bile kapalı.
Aynen. İşeyecek yeri zor buldular. Az daha dona bırakıyordu.
Ve McDonald's bile kapalı olur mu ya? Ulan Türkiye'de var ya adam öldürürler lan.
Kanka.
Bir tuvalet kapatmak nedir biliyor musun Türkiye'de?
Bir tane şey var. Ruslarda bir söz varmış kanka. E, cumartesileri sadece eşekler ve Türkler çalışır. Pazarları sadece Türkler çalışır. <laughs> Öyle bir muhabbetten dolayı bizde McDonald's falan filan yedi yirmi dört açık. Hatta her yer açık bizde. Pazar günü sadece kapalı oluyor bir. Ona da çoğu yer açık oluyor zaten.
Ulan ben ben diyorum pazar günleri diyorum çalışıyorum. Yani çok ilginç bakıyorlar bana.
Aynen işte. Eşekler ve Türkler cumartesi. Allah'tan
Pazar günü mesela kanka burada alışveriş merkezi. Bak pazar günü Türkiye'de bir alışveriş merkezine gider değil mi insan izinli gün olduğu için?
yani gezer, evde oturur en kötü.
Ama burada pazar günleri alışveriş merkezi kapalı.
Evde de oturmaz.
Mesela e, BİM falan o tarz marketler kapalı.
Hepsi kapalı.
Bakkalın bazıları kapalı, bazıları açık. Burası çok güzelmiş bu arada.
Neresi?
Kadrajımız açılıyorsa.
Burası mı? Ha. Dur bir dakika alamadım. Yenge, where are you yenge? Where are you going?
Ondan sonra annesiyle olabilir.
Kimle konuşuyor bu iki saattir be? Ha, sorry. Evet, <laughs> hikayeye devam edelim.
Kaynanamla konuşuyor.
Yenge keşke anlasam bunları.
Hmm. Çok karanfil arkadaşlar.
Yemiyor mu karanfilini?
Yok ya karanfil ne yemeyelim ya. Sen de harbiden hayır.
Ben her şeyi <laughs> yiyorum kanka.
Evet. Evet böyle güzel bir yere geldim.
<laughs> Ah, üstüme dökülüyor az daha.
Dikkat et bebeğim.
Gel belki fotoğraf alırız şuradan.
Okay, ладно.
Ama hep benden çıkıyor böyle. Biri tutsun diyeceğim de neyse.
Yok ben tutmam.
Merhaba, my name is Maria, benim adım Maria. You hear? I like Turkish girl said. Benim adım Maria.
Okay, I'm
You...
Heh.
<laughs> Very good.
To left.
Neredesin?
To your left. In your left.
Neredesin kanka?
Buradayım.
It's my kanka.
Buradayım kanka. Sakin ol.
It's my boyfriend.
Boyfriend of course. Tamam şimdi.
Evet.
Um,
Şimdi atabilirim.
Şimdi
You hear?
Me too.
<gasps> You hear it?
Abi dedi sanırım. I guess.
Мы пьем глинтвейн.
Hadi hadi şey Rusça konuş.
Этот человек не пьет глинтвейн.
Rusça Türkçe dersleri.
I'm so sorry. What I have to do if I'm drunk and I have to speak Russian? I can't not speak Russian. Tamam mı?
Tamam. How you want?
Tamam mı?
Beni kızdırma.
Beni kızdırma, bana bağırma da.
Don't piss me out. Piss me off, sorry.
I know bad, bad words, but I will not tell these bad words. Tamam? <laughs>
Tamam tamam.
It's Hermes. Here Hermes. Yeah, it's my favorite shop.
Ne?
Every day I'm here.
Eee.
<laughs> Hermes here.
Where is here? Hermes ne?
Terme'de Hermes var ya kanka.
Hermes. You know Hermes?
Kanka hani bura ne lan, otel mi?
Erdoğan.
Oh, it's my uh, second boyfriend.
It's looking, it's looking great.
It's my second boyfriend. If Mali will do something bad, I will meet with him.
Vay be. Mali.
Görüyorsun değil mi bizi kimlere işte.
Now I will show you some cars and I will teach you what is it. It's Mercedes. Mercedes.
Right?
Uh, a lot. <laughs> Suzuki. B M W. Mitsubishi.
Oo.
Oh no, wait.
Mitsubishi.
Chevrolet.
Chevrolet, Mercedes.
Mercedes.
Onu tabii ki biliyorsun yani.
Chrysler. Chrysler.
Restore değil lan.
Lancia. And Mercedes.
Lan
And B M W. Can you blur please numbers, okay? Because blur numbers.
Blur? Ha, to brand, the brands. Okay. Ben de diyecektim Mercedes'in reklamını yapsak ne yapmasak ne?
Oh, we are going to so beautiful place.
Yes, right now I will shine like a diamond. <laughs> I will shine like a diamond.
Right now,
Benim bakalım.
I'm like a dog.
Hayır, hayır.
huh?
Hayır.
Right now, don't touch me.
Right now, my girlfriend go out to book, tail book.
You go.
You, you know
I'm go out.
Güzel görünüyor ama burası ha.
what I mean?
Смотрите, мы немножко попали в сказку.
Yenge.
It's fairy tale. Boys and girl.
Okay.
Uh, maybe you want to ask how it live with two boys?
Öyle öyle güzeldi işte orası da.
I don't know.
<laughs>
Yok lan ben onu orada demedim.
I <laughs> didn't feel anything right now.
Daha iyi Türkiye'de
Olabilir.
Bak bunları
A little bit
Benim benim anlamam.
gitmeden al.
later in the end I will tell you.
WhatsApp'tan ben
But I know from my...
Alacağım alacağım.
Uh, I wanted to tell future, but it's not future.
Direkt bilgisayara koyma.
It's like not future.
Abi ben de direkt
I'm too... Yeah.
<laughs>
Uh, okay, görüşürüz.
Görüşürüz.
How is it?
Yorgunum.
Yoruldum.
Yorgun.
Ölüyorum.
Evet, böyle ışıklı güzel bir yere geldik. İlla diyorlar buranın videosunu çek, şaşırmıyor musun?
Şaşılacak bir yer değil mi? <laughs> Bence güzel.
Aga şimdi
Heh.
bak daha şok olacağım. Ya şok olacağım değil de daha güzel bir şey var içeride. İnsanlar hep böyle yılbaşı zamanı burada.
Ne var acaba?
İnsanlar böyle yılbaşı tatili.
Aa, buz pateni yapıyorlar. Hadi biz de yapalım.
Evet. Bizimki de my girlfriend professional.
Let's. Neydi la bunun adı? <laughs> Professional.
Yeah, I'm professional.
Yes,
Wow.
fifteen years.
professional.
I'm so sorry.
Nice, very nice. Mali, Mali.
My professional too.
Have you, have you ever tried it?
Uh, he professional fall down, you know.
My girlfriend every time support me, but I didn't try.
<laughs>
<laughs> Wow.
If you want, you can try right now. With dog.
If, if you want, I can try. Güzel alanmış. O ışıltılı falan ilgi çekici, güzel ya. <laughs>
Ne
Yes.
Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim.
yapıyorsun?
Bu platformu Türkiye'ye kursalar bir çevirir misin? Bu kadar insan böyle profesyonel bir şekilde yapamaz ben.
Yapamazlar kanka. Hepsi birbirine çarpar düşer.
Bak daha önceden Ukrayna'da da bulundum. Ukrayna'da da aynı şekilde bu
Bizde yok bu kültür ya. Bu yok bizde kanka.
Aslında bu yoktu. Evet. Bu yoktu.
genellikle soğuk kesimlerde olduğu için
Aynen öyle.
Clean um, S.
<laughs>
Because I wash her.
we, we was talking about no no no
Solda kalıyor ya elim, o yüzden şey oluyor. Şöyle alayım. Siz şu tarafa geçin.
Beni, beni, bana bağırma.
Şu tarafa geçin. Bağırma dedim.
Anlat. Tell her.
Bana bağırma da.
Bağır, bağırma.
Hakan will tell you something.
What? Tell.
This culture is not in Türkiye.
Neden?
Kamerayı biraz daha güzel tutarsan.
Şeyde vardı kanka bu. Piyazanın alt katında vardı böyle bir yer. Kaldırdılar sonra.
Must.
Bu kadar işte bizde yani.
Because Turkish people can't.
Can't do this.
Why? They animals or what?
What what's in English? In English what does it mean?
No.
So why? You have two legs.
Because
You can stay here.
What?
no.
Go.
I can't.
Yeah.
Bizim var mesela.
If you believe me.
<laughs> You can do it.
Tomorrow we can go if you want together.
Really?
Yes.
Ha.
I want to try.
At the museum.
Ay, şey veriyorlar mı ama ekipmanını sağlıyorlar mı?
Veriyor veriyor. Bunda kan
Tamam.
Do you want?
Yes, I I I know.
After museum we can.
I know I'm not professional like you, but I can do it. I I was do it.
I can do it.
I was do it.
We will see. Oğlum çok insan var, ben korkuyorum ama. I am scared babe.
It's my baby, my çocuk.
My çocuk.
Ben yapamam.
Yaparsın anam. Yaparsın yavrucuğum. Yaparsın.
Devam edebilirim.
<laughs>
Kanka bak çünkü çok insan var. Ben, beni şöyle tek başıma sal belki yaparım.
Who knows Russian will understand.
Was it video?
Huh?
Was it video?
No, not always. <laughs>
You will be.
No.
We are going.
What? Where? Nerede? Para nerede?
Para yok.
Neden yok?
Kart nerede? Hı.
Burada. <laughs>
Hadi.
Araba nerede? Müşteride. Para nerede? Yarın verecekler. Araba nerede? Müşteride.
Kart numaramı göster. All card number. Show.
Sen oy.
Oy.
<laughs>
Blur, okay.
Blur.
Blur, okay?
Blur yes.
Tamam mı?
Blur da.
It's my friends.
Kafa uçtu yenge.
Yenge?
Kafa.
It sounds like the most expensive hotel in the world, so I think. But it's some Indian songs in this life.
İyi söylüyor. Indian song?
Aynen şu aydınlık bina var ya bak soldaki.
I bet.
Ha.
Onun önünde bir fotoğraf çekelim yani.
Hemen söyle.
He's nothing. We are nothing in this
Şu an
Ah yes, this is for you.
life. But uh, we are so amazing.
Heh.
Unbelievable, блядь.
Unbelievable.
<laughs>
Unbelievable.
<laughs>
Unbelievable. Unbe- unbelievable tasty.
Seni seviyorum.
Unbelievable girl.